Geç kalınmış bir hayatın kollarındayım. Adımlarım ürkek ve ben çaresizim. Gitmek istediğim yolu biliyorum ama yürümeyi bilmiyorum. Ve dolayısıyla ulaşmak istediğim yere de ulaşamıyorum. Ulaşmak da imkansızlaşıyor. Bulmadan kaybettiğim bir pusulam vardı. Bana hedefi gösteren, artık ona da inanmıyorum. Yani hepten çaresizim. Yalan değil, biliyorum. Problem bende. Bazen gözlerimi kapatıp yaşadığım zamana ve geleceğe tüm perdelerimi çekiyorum. Geçmişime gömülüyorum kontrolsüzce ve tek tek sorgulamaya başlıyorum. İlk sorguya çektiğim hesapsızca kendim oluyor. Neden ben? Neden ben diye başlıyorum ama sonra ailem geliyor. Amansızca eleştiriyorum. Keşke beni daha güzel yetiştirseydiniz. Keşke beni daha iyi anlayabilseydiniz. Keşke ben, ben, ben olmasaydım keşke. Sebepli sebepsiz saldırıyorum karşımda olmayan insanlara. İçsel bir savaş başlıyor amansızca. Ruhumla ve düşüncelerimle yapıyorum bu savaşı. Saldıran da ben, kaybeden de. Ve sadece keşkeler kalıyor geriye. Dilimin ucunda en ağır itham. Keşke beni daha güzel yetiştirseydiniz. Keşke beni daha iyi anlayabilseydiniz. Keşke ben, ben, ben olmasaydım keşke. Zaman geliyor yaşama sitem ediyorum. Sonra da kızıyorum topluma, eşime, dostuma, aileme, değiştiremediğim herkese. Sanki ben sütten çıkmış ak kaşığım ya. Ne kadar çabalamış olsam da zaten hiçbir şey değişmiyor. Bense hep kızıp duruyorum olmayan değişimlere. Değişmesi gereken tek şey aslında kendi düşüncelerim. Biliyorum, biliyorum ama ne çare. Baksana, bunca yıldır geçmişime baksana. Yerinde sayıp duran ben değişimden ne taviz verdim ki? Oysa değişmek şart değiştirmek için. Yenilenmek gerekir yeniliğe davet için. Ben bunca yıl boşuna yorulmuşum meğer. Ne garip. Ben bu tür endişelerle gelgitler yaşarken hayatımda o kadar çok şey kendiliğinden değişiyor. Farkında olmasam da. Önceleri küçük düşünürdüm. Yaşamın nefes almaktan ibaret olduğunu sanırdım. Ne dünyanın büyüklüğüne inanırdım ne de yaşamın geçiciliğine. Hani derler ya bu dünyaya bir daha gelmeyeceğiz diye. Aynen öyle. Oysa her şey fani. Bizde dünyada gerçek olan başka şeyler var. İkinci bir hayat ve var olan bir yaratıcı. Bunlar benim bilmediklerimdi. Bilip de yapmadıklarım değil. Ne kadar geç farkında olsam da bu gerçeklerin hayatımda birçok şey birdenbire ve hızlı bir şekilde değişiyordu işte. Hep bir değişimden bahsediyorum. Değiştiremediklerimle kaçınılmaz bir kaosun içinde boğulurken birdenbire bambaşka bir insan oluveriyorum. Ruhum, düşüncelerim, duygularım ve hissettiğim her şey değişiyor. Anlıyorum. Anlıyorum ki baştan başa yenilenmem gerekiyor.
İçimde her zaman, her zaman bitmeyen bir yaşam tutkusu var. Oysa yaşamak, nefes almaktan da öte bir şey. Şunu da anlıyorum artık. Bedenimle değil, ruhumla, düşüncelerimle ve duygularımla çizmeliyim ben bu yaşamın ince çizgilerini. Her geçen gün daha da farklı. Takvim yapraklarını işaretlemek, eksilen her günün hesabını yapmak zor olsa da akıp giden zamanın farkında oluyor insan. Masamdaki saatime baktığımda yetişemediğim saniyelerin geç kalınmışlığını derin bir şekilde yaşıyorum. Geç kalınmışlığın inanılmaz acısını yaşıyorum. Bunun adı yenilmek, bunun adı kaybetmek olsa gerek. Hızla akıp giden zaman büyük bir darbe indiriyor insana. Çünkü kaybedilenlere geri dönüş yok artık. Yaşanılan, yaşananlardan çok uzaklardaysa her şey birdenbire anlamsızlaşıyor. Hızla akıp giden zamana ayak uyduramayışımızsa bir kez daha kaybettiriyor bize. Oysa her gün yeni bir akşamı, her gece yeni bir gündüzü bize hazırlıyor diye düşünsek de eksik olan bir şeyler var. Bu eksiklik ne geceye ne de gündüze dair. Asıl olan bizim durağanlığımız. Biz kendimizi ne geceye ne de gündüze hazırlıyoruz. Yaşama hazırlamadığımız gibi ölüme de hazırlamıyoruz. Yarına tutkuyla, özlemle inansak da dünün acı kırıntılarını yaşıyoruz çoğu zaman. Dün diyoruz, keşke şöyle yapmasaydım, keşke böyle olmasaydı. Dün, dün şunu yapmasaydım, kırmasaydım, incitmeseydim, demeseydim. Aslında gayelerimiz açık ve net. Yaşanılan, dünden ders alarak yaşanılacak yarına hazırlanmak. Her nedense biz insanlar şu dünyanın nizam ve intizamına bakıp da kısa nasihatlerden büyük nasipler almayız hiçbir zaman. Ağacı toprağa diktik, suladık, büyüttük. O da meyvelerini verdi diye düşünürüz. Ama bunun sırrını hiç bilmeyiz, hiç düşünmeyiz. Yağan yağmurun, doğan güneşin, yeni bir canlının dünyaya gelişinin, yaşanılanların ve yaşanacakların birer tesadüften ibaret olduğunu düşünürüz. Her şey öylesine oluveriyordur. Her şey sanki kendiliğinden. Oysa tüm bunların arka planını ve sırrını düşünmeyiz. Dünyaya gelişimiz de bir tesadüf gibi gelir bizlere. Sanki öylesine olmuştur her şeyi. Küçük beyinlerimiz hurafelerle körelmiştir sanki. Yaşamak, yaşamamak kadar anlamsızdır çoğu zaman. Ve inanmayız yaşamın sırlarına. Bir gün kapı çaldığında irkilen ürkek bedenimiz ruhi bir bunalımın eşiğine düşecek. Teşrif eden ölüm meleğini görünce yüzüne çarpmak isteyeceğiz kapıyı. Maalesef, maalesef zaman gelmişse hiçbir şey fayda etmiyor.
İlahi emir elbette tecelli edecek ve biz bitmeyecek sandığımız ömrümüzün sonunu böyle hüzünlü bir hezeyanla bitireceğiz. Ne yaşam tutkumuz kalacak ne de yarın kaygımız. Tek düşündüğümüz geçmişimiz olacak. Geçen her şey, her an, zaman, geride kalan onca şeyler, yıllar ve kaybedilenler, geriye dönmek isteyeceğiz kim bilir, tekrar yaşamak isteyeceğiz ama nafile. Belki bir fırsat daha diyeceğiz, boşuna, keşke diyeceğiz ve ahlar, vahlar, geç kalınmışlığın acısıyla ve son bir çırpınışla teslim edeceğiz ruhumuzu. Ne dur diyebileceğiz ne de artık devam. Tek anlamlı olan son yolculuğa, son bir güzellikle başlamak olsa gerek. Nefis muhasebesi yapmaya fırsatınız kaldı mı? Var mı vaktimiz? Tekrar geriye dönüş mümkün mü? İyilik etmeye zamanımız var mı? Kötülükleri ve zulümleri silmek için büyük bir silgimiz var mı? Üzerine örttüğümüz, gizlediğimiz yalanlarımız ne olacak? Ya haramlar, günahlar, yenen haklar, gaflet denizinde boğulduğumuz anlar, hepsi bir yana. En acı olanı Rabbimize asi ve onu tanımayan, emirlerine uymayan, ona ulaşmak için çabalamayan, ondan gelene ya da geleceklere boyun eğmeyen biz. Şimdi hangi kapıyı çalacağız? Başka bir alternatif yok. Şimdi, şimdi işimiz daha da zorlaştı. Eyvah! Belki de geç kaldık. Geç kalınmışlığın derin acısını yaşadık belki de. Eyvah! Çok geç kaldık biz.